Kartalkaya, İstanbul'a olan yakınlığı sebebiyle bizim sıklıkla tercih ettiğimiz bir kayak merkezi. Tesis Kartalkaya ve Dorukkaya olmak üzere ikiye ayrılıyor. Kartal Otel ve Grand Kartal, Kartalkaya pistlerini, Dorukkaya Otel ve Kaya Palazzo Dorukkaya pistlerini, Golden Key ise her iki pisti de kullanıyor. Ama direkt pist erişimi yok. Dorukkaya Otel 2019 yılında yenilendikten sonra bizim favorimiz oldu. Kartalkaya tarafında ise genellikle Kartal Otel'i tercih ediyoruz. Kartalkaya pist haritasına baktığımızda 2 adet başlangıç, 6 adet kolay, 8 adet orta ve 7 adet zor olmak üzere 23 adet pist var. Biz Köroğlu bölgesindeki Dede, Latif ve Efe pistlerini çok seviyoruz. Dede pisti kırmızı, yani orta zorlukta. Uzun ve keyifli bir pist. Efe'nin seviyesi siyah ama Dede'den çok farkı yok. Latif ise oldukça dik ve zor bir pist. Eğer Köroğlu kapalıysa, ki maalesef çoğu zaman kapalı oluyor, 13 numaralı çanak ve 12 numaralı kara piste kayıyoruz. Kara pist biraz daha zor ama çanak pisti acemiliği atan herkes için uygun. Tepe kafenin altındaki pistler de geniş olması sebebiyle güzel. Ama iyi seviyede kaymayı bilmiyorsanız Snow Park'a girmemeye dikkat edin. Biz buradaki rampaları çok seviyoruz ama yine de pisti tanımıyorsanız dikkatli olun deriz. Dorukkaya pistlerine gelirsek burada tesisler daha yeni ve suni karlama sistemi olması büyük bir artı. Doruk lift açıksa en keyifli iki pist burada. Burhanettin Kaya Doruk pistine göre daha zor olsa da biz her ikisini de çok seviyoruz. En azından kalabalık olmuyor. Sisli zamanlarda Doruk lift kapanır. Bu durumda chair lift'e geçiyoruz. Üstünün kapanabilmesi soğuk havalarda büyük rahatlık. Orman gezi ağaçlarla çevrili keyifli bir pist. Sadece bazı dar ve dik yerleri zorlayabilir. Olimpiyat biraz daha zor olsa da sabahları güzel olur. Ama öğlene doğru pist bozulmaya başlar. Başlangıç seviyesi için Nazlı ve Narin lift pistleri daha uygun. Sisli ve rüzgarlı havalarda diğer bölgelerin çoğu kapanacağı için bu pistler kalabalık olur. Böyle zamanlarda Drop Lounge'da oturmak da güzel bir seçenek.